Yani.
Araboğlu, Trabzon'da dostluk kazandı.
Evet. Bak. Aynen. Evet.
Maçla ilgili bir yorumunuzu alalım.
Yani bu maç aslında futbolun sonucun önüne geçen başka şeyler var. Dostluk var. Bakın Rıza Bey Trabzonspor Yönetim Kurulu üyesi. Dün akşamdan bu yana çok güzel şeyler oldu burada. Hakikaten çok dostluk adına güzel şeyler oldu. Bugün tribünde siz de izlediniz. Trabzon Samsun seyircisi bir yerde. Bana göre bir milat bu. İnşallah bu daha da gelişerek devam eder. Hem Samsun'da hem Trabzon'da. Biz bunu çok arzu ediyoruz. Bu ilk adımıydı. Devamı da gelecek inşallah.
Evet Rıza Bey.
Vallahi ben Rüştü abi benim eski abim, eski dostumuz.
Evet.
Samsun Trabzon arasında hiçbir zaman bir sorun olmamıştır. Çok önemli bir günü yaşadığımızı düşünüyorum. Tribünlerde canlı da yayınlandı gördük.
Evet.
Türk futboluna yeni bir milat günü olduğu noktasında çok samimi görüşlerim var. Çok güzel günler bizi bekliyor diye düşünüyorum.
İnşallah. İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Dostluk kazandı diyebilir miyiz?
Evet, dostluk kazandı. Çok güzel bir karşılaşma oldu. Yıllardan beri insanların gergin olarak çok küçük detayları büyüttüğü olayları çok güzel ilişkilerle beraber toparladı. Misafirperverlik için Trabzonspor taraftarlarına ve Trabzonspor yöneticilerine çok çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir karşılaşma oldu. Takım da galip geldiği için çok mutluyuz. Sevinçli bir şekilde Samsun'a dönmüş oluyoruz.